Değerli arkadaşlarım, Umudun Çay Evi'nde yine bir dem anı diyelim. Yusuf Nalkesen üstadımızın Kürdilihicazkâr makamında şarkısı. Avuçlarımda hala sıcaklığın var, inan. Avuçlarımda hala sıcaklığın, sıcaklığın, sıcaklığın var, inan. Unuttum dese dilim yalan, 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 billahi yalan. Hasretindir içimde hep alev, hep alev, hep alev, alev yanan. Unuttum dese dilim yalan, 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 billahi yalan. Vallahi yalan. Teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık hocam.